Allah razı olsun. Merhabalar. Kolay gelsin.
Öncelikle Sayın İl Başkanımız Bahattin Yıldız'a, İlçe Başkanımız Vahap Aktar'a Birecik Sanayi Sitesi Yapı Kooperatif ziyaretinden dolayı teşekkür ederiz. Yönetim kurulu arkadaşlarımla beraber kendilerini ağırladık. Sanayi sitemizin sorunlarını sağ olsun ilçe başkanımız gerektiğinde gideriyor. İl başkanımızı bulmuşken birkaç sorunumuz daha vardı, onu da ilettik. İşte gündemden, pandemiden, işten, piyasalardan bahsettik. Sağ olsunlar devletimiz her zaman yanımızda. Yardımlarını esirgemiyorlar. Biz esnaf olarak her zaman devletimizin yanındayız. Çalışanlarımız olarak, yönetim olarak. Kendilerine bizleri ziyaretinden dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Çalışmalarında başarılar diliyorum.
Metal İş Odası olarak gerekli sıkıntılarımızı, ihtiyaçlarımızı kendilerine ilettik. Ziyaretlerinden dolayı da teşekkür ediyoruz kendilerine.
Küçük Sanayi Sitesi'nde bizleri bugün ağırladıkları için teşekkür ederiz. Arkadaşlar sağ olsun sorunlarını ilettiler. Daha da önce ilgilenmiştik. Bu ziyaretlerimizi sık sık gerçekleştireceğimizi kendilerine arz ederiz.
Bugün Birecik ilçemizdeyiz. Önce teşkilat ziyaretimiz, daha sonra da sivil toplum kuruluşu başkanlarımızın ziyaretle devam ediyoruz. Şu anda da Küçük Sanayi Sitesi'ni ziyaret ediyoruz kıymetli başkanlarımızı. İlçe başkanımız ve yönetim kurulumuzla birlikte taleplerini, önerilerini, sorunlarını dinleyip gerekli kurumlara ileteceğiz. Bugüne kadar AK Parti hükümetlerimiz her zaman hem esnafımızın hem de vatandaşlarımızın yanında oldular. Bundan sonraki süreçte de yanlarında olduğumuzu, her koşulda kendileriyle birlikte onları destekleyeceğimizi de ifade ettik. Çok şükür ki vatandaşlarımızın, esnaflarımızın teveccühü bizleri mutlu etti. Pandemi koşullarını da göz önünde bulundurarak kısıtlı sayıda arkadaşımızla kendilerine ziyarette bulunmuş olduk. Ben ev sahipliği için kıymetli başkanlarıma, yönetim kurulu üyelerine de çok çok teşekkür ediyorum. Kendilerini her zaman için partimizin yanında verdikleri desteklerden ötürü de teşekkürlerimizi sunuyoruz. Biz de AK Parti olarak her zaman kendileriyle birlikte olacağımızı ifade ediyor. Sizlere de tekrar teşekkür ediyorum.